Oho! İlkokul öğretmenim gelir tabii.
Nerede görsek selam verirdik. Şimdi bıçaklıyorlar, öldürüyorlar, saymıyorlar öğretmenleri.
Mehmet Kabasakal.
Ne öğretmeniydi?
İlkokul öğretmenimdi.
Hepimizle ayrı ayrı ilgilenirdi. Çok ilgili bir öğretmendi.
Yok.
Hiçbir öğretmen sizi etki edemedi mi?
Yok.
Neden?
Bilmiyorum öyle.
2015-2016 eğitim ve öğretim yılı başladı. Biz de sokağa çıktık ve insanlara unutamadıkları, hayatlarına dokunan öğretmenlerini ve eğitim sistemini sorduk. İşte mikrofonlarımıza verilen cevaplar.
İlkokul öğretmeni, başka öğretmen olamaz yani.
Da ilk hocan hayatının her döneminde etkilidir yani. Senden okulda soğutabilir, okula bağlayabilir.
İyi davranıyordu bize. Hani yani bir anne gibi.
Çok seviyordum kendisini. Hala unutamıyorum. Hatta Facebook'tan baktım acaba bulabilir miyim diye ama bulamadım.
Hasan Ayatay'dı. Fizik öğretmeniydi. Müthiş bir insandı. Müthiş çalışkan, dürüst, özverili, müthiş bir öğretmendi.
Lise yıllarında İngilizce öğretmenim vardı. Ve her zaman için böyle bir öğretmenden ziyade böyle bir yol gösterici, hayat arkadaşı.
Hep dürüst olun çocuklar. Yalan konuşmayın derdi. Dürüst olursanız derdi, dürüstün sorunu çözülür. Fakat yalanın sorunu uzar da uzar, sizi iyice yalanın içine sokar derdi.
Bizim zamanımız harikaydı. Harikaydı.
Öğretmenlere saygılı.
Evet. Bir kere öğretmen dedin mi titrerdik.
O zamanlar sınava dershaneler falan yoktu. Kendisi özveriyle domates momates alırdık manavdan. Bize doyurur ve hazırlardı.
Sınavları hazırlardı.
Evet.
O zaman daha güzeldi her şey. Daha saygınlık var. Çocuklar daha bir eğitiliyordu. Şimdi
Öğretmen ne diyor sana biliyor musun? Benim çocuklarımı gönderdim. İlkokul öğretmeni dedi ki siz öğreteceksiniz, ben takip edeceğim dedi. Böyle bir şey olabilir mi?
Vallahi şu an bana daha karmaşık geliyor her şey. Çocuğumuz okula başladı. Evde hiçbir şey öğretmeyin diyorlar. Hiç öğretmeden de nasıl ilerleyeceğiz bilmiyorum yani.
O zamanki öğrendiklerimizi hani birden beşe kadar daha yavaş yavaş öğreniyorduk. Şimdi çocuklara çok fazla yükleniyorlar. Yüklendiğinde çocuk anlamadı mı hemen dikkat eksikliği var diyorlar. Hemen doktora yönlendiriyorlar, ilaç kullansın vesaire.
Yani lise 4'e giden bir kızım var. Bu sene son senesi. İnanılmaz sıkıntılı geçti eğitim dönemi. Her şey ona rast geldi. SBS ona rast geldi. Anadolu liselerin değişmesi ona rast geldi. Bu sene dershanelerin kalkması ayrı bir sıkıntı. Kurs mudur, dershane midir, etüt müdür, adı nedir, bunun adı nedir, Allah rızası için nedir?
Çok çok kötü bir dönemdeyiz eğitim açısından. 3 bin liralık dershaneler kalktı, 13 bin liralık temel liseler çıktı. Yine vatandaşa, yine bize.
Değer verdiğiniz, düşüncelerini önemsediğiniz bir öğretmeniniz olmadı mı? İlkokul, ortaokul, lise?
Yok, olmadı.
Peki eğitim sisteminden memnun musunuz?
Hayır, değilim. Neden? Çünkü yani gerekli eğitimin verildiğini düşünmüyorum.
Para varsa varsın yavrum.
Devletin verdiği kitaplar çok yetersiz. Yani çocuklar hep ek kaynak alıyor, ek şeyler alıyorlar.
Paran varsa iyi eğitim alırsın. Paran yoksa sıfır.